Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün şeye gelmiştik. Ablamgilin evine. Toki arkadaşlar. Bakın.
Şurada yazıyordu B17 Toki.
Evet, B17 Toki. Arkadaşlar iki kat yukarı çıkacağımıza aşağı ineceğiz. Çünkü onların evi aşağıda. Arkadaşlar baktık ki daha da aşağıları var. Dedim ki Eymen iki kat daha aşağı inelim mi? Eymen bak. İnelim mi?
Ama yakalanırsa?
Bilmiyorum. Ben gel. Sessiz ol.
Arkadaşlar sessiz olsun.
Bir kat. Lan. Işık açılmıyor. Arkadaşlar ışık açılmıyor. Bismillah. Eymen o.
Arkadaşlar çok korkuyorum ama ineceğim. Sizin için arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle telefonu düşürmeden kaç kat var arkadaşlar?
Üç kat zaten ben
bilmiyorum. Sessiz. Gel. Sessiz ol. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası ne? Oha. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar sessizce söylüyorum, apartmandan bizi duymazlar. Arkadaşlar eğer 100 like gelirse arkadaşlar şuranın içine gireceğiz.
100 bin like.
100 like. Gelmez ki. 100 like. Hatta 100 like değil, 50 like. Arkadaşlar yok lan 100 like değil mi? Arkadaşlar eğer 100 like gelirse buranın içine gireceğiz. Acaba neler var? Arkadaşlar çıkacağız. Bir dakika. Ödüm koptu. Dur dur. Arkadaşlar annem gel görmesin. Bence burada videoyu bitirelim mi? Gel yukarı çıkalım da. Arkadaşlar sesler geliyor. Sesler geliyor.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, kapattık.
Evet arkadaşlar.
Hayır, gel gel. Gel gel. Oğlum, oğlum gel. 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 Gel gel. Arkadaşlar, burada kamerayı saklayacağım. Arkadaşlar, sessiz olun ve izleyin. Burada kamerayı saklıyorum. Biri beni kızmasın diye. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar, yukarı çıkalım. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer 200 like de gelirse yukarı çıkacağız. Ama bu part 1. Part 2'de alta ineceğiz.
Part 3'te yukarı çıkacağız.
Aynen öyle. Ama arkadaşlar, eğer gelirse arkadaşlar bu videoda 100 bin 100 like mi arkadaşlar, ama yani bir daha gelemeyebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar, siz gene abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatıyorum.